Ya yangınlar konusunda zaten itfaiyemiz sağ olsunlar her yıl vatandaşa da öğrencilere de eğitim veriyorlar. Bir ufak bir yer yansa bir afet değil ama bir mahalle yansa bir orman yangını bir afet bence. Ya yangınla ilgili de örneğin bizim eğitimimizin içinde yangın eğitimi de var. Yani bir vatandaş, biz bunları çok duyduk. Bayağı kadın arkadaşlardan en çok. İşte şeyde tencere alev alıyor. Orada ne yaptığını bildiği için alev büyümeden hemen söndürebiliyor. Ama bu eğitim almış kişi. Ama onu işte şey sönsün diye tavan üstüne su serpen var. Birden alev çıkıyor, perde tutuşuyor, yangın büyüyor. Yangın eğitimi de çok önemli. Hem okullarda hem vatandaşta. Mesela itfaiye ilk işte beş dakikada en ücra köşeye gidebiliyor. Geçen gün bununla ilgili bir eğitimde yine anlattılar. Tamam, bunlar yapıyor da sen de vatandaş olarak o yangını büyütmeden ne tür bir tedbir alman gerektiğini bilmelisin ki itfaiyemizde de eğitmen arkadaş çok güzel eğitimler veriyorlar. Bu eğitimler aslında vatandaşların alması gerekiyor. Yani kısa bir not gibi anlatayım onu. Bir üniversite öğrencimiz yangınlarla ilgili bir tez hazırlıyorlar. Ee, işte şurada bir sunum yapacaklar. Şurada işte kimse yok. Ben rica ettim ya arkadaşlar gelin, işte arkadaşlar bir şey hazırlıyor, bir teze yardımcı olalım. Ya bir şeyi dinlemeye bile o vatandaşımız <laughs> şey yapıyor. Ben yani anlayamadım bir durum. Ne olacak? Ben organize ettim. Şurada o yirmi otuz kişiyi topladık. Arkadaşlar da işlerini yaptı. Onun için eğitim almamız şart. E, yangın olsun, deprem olsun ki yangın da önemli. Yani bazı olaylar var. İlk müdahale yapılmıyor. Yangın birden büyüyor. Bir de camı mamı açıyorlar. İçeriye hava giriyor. Yangın <laughs> iyice büyüyor. Bunun gibi şeyler ama e, sağ olsun itfaiye teşkilatımız sürekli bu eğitimleri veriyor. E, ama vatandaşın bu konudaki ilgisi önemli. Evde yangın tüpü bulunduralım. Yangın ufakken onu söndürmek önemli. Yani yangın tüpünü kullanmak zor bir şey değil. Mutfakta bir yer tutuştu, perde tutuştu. Örneğin ocaktan dolayı. Ya tüpü çıkarıp ben onu büyümeden söndürebilirim. Bakın itfaiyeye gelmeden ben onu, ufak yangını söndürebilirim. Zaten çok büyük olursa evde durmasının, itfaiye haber vermişse durmasının da bir nedeni yok. Onun için ilk müdahale çok önemli.